Geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Portal laneti. Abi şu portal ne? Hemen bir başlayalım. Bu portaya başladık. Bu bir şey değil. Bunda bir şey olmadı. Tek blokta bir şey olmadı. Sıradan Nether portal. Bu şekilde. Abi bu nasıl çalışıyor? Aman tanrım. Bu böyle çalışıyor. Belki bu da başka bir şekilde çalışıyordur. Dur bakalım. Şöyle koyalım. Olmadı. Bu da üçüncü portal. Dur şu portalı aktif edelim. Abi bu portal gerçekten de güzel bir portal oldu. Ya bunda nasıl çalışacak şimdi? Taşın etrafında çalışıyor mu? Aha çalıştı. Oha. Merdivende dur bakayım, buradan gidebiliyoruz mu? Evet gidebiliyoruz. Hemen çalıştıralım. Aman tanrım, ne oldu lan? Merdiven oldu. Abi bunu da beğendim bak. Favorilerim arasına girdi bu. Abi bu nereye gidiyor? Aha. Uhu, sonsuzluğa kadar gidiyor. Ana. Bu ne? End portalı gibi. Dur bakalım. Nasıl çalıştıracağız? Ama o kırdık ya. Dur bakayım. Hepsini mi koyacağız acaba? Abi bunu şu şekilde yaptık. Tamam. Dur bakayım. Olmadı. Şöyle koyacağız. Bir şeyler oldu bak. Şimdi çakamıyoruz. Dur bakayım. Bunları mı çevireceğiz? Abi dur. Arkadaşlar şu portalı yapamadık. Bilen varsa yazsın yorumlara. Değişik bir portal. Abi bu ne? Dur bakayım. Hop. İç içe girmiş portal. Kesin bu Kodeme'nin sunucusunda olan portal. Abi bunu hiç anlamadım bile. Dur bakayım nasıl sıkacağız. Dur bakayım. Böyle mi? Abi bu portal nasıl yapılacak? Dur bakayım. İneği mi yakacağız? Abi portal nasıl çalışıyor? Lanetli portalı çalıştıramadık. Dur bakayım. Arkadaşlar bu portalla bu portalı çalıştıramadık. Bilen varsa yazsın. Favori portalım bu 5. portal oldu. Yorumlara yazarsanız güzel olur.